Olduğu üzere 3-4 aydır çok ciddi boyutta Altınova mahallemizin sakinleri yapılan çalışmalar nedeniyle dolayısıyla sıkıntı yaşamakta. Biz defalarca görüştüğümüz belediye yetkiliyle yaptığımız görüşmelerde mümkünse bu çalışmalar evet yapılması gerekiyor, bunu biliyoruz. Ama düzenli, bunun belli bir safhada yapılması gerektiğini söylüyoruz. Yani yapılan çalışmaların ihtiyacı, vatandaşın ihtiyacı olduğunu farkındayız. Ama düzensiz çalışmak, yani zamansız çalışmak, gerekli personeli yönlendirmemek, bu tarz konulardan dolayı bu gördüğünüz ana cadde Altınova'nın en iyi hali. Bir de arka sokaklara girebiliriz. Bugün giydiğimiz poşetler galoşla da gelebilirdi. Artık Altınova'nın galoşluk hali kalmadı. Artık Altınova'nın bele kadar çamur haline gelmiş. Dolayısıyla çöp poşetleriyle gezmeniz gerekiyor. Belinize kadar çamur halindesiniz. Biz yetkililerden özellikle istirham ediyoruz. Buradaki halkın sesine kulak verin. Çalışmalarınızı biraz daha ciddiyetle yapın. Biz yapılan, Tekirdağ için yapılan her şeyin arkasındayız. Ama bu çalışmaların daha düzenli, insanlara daha saygılı bir şekilde yapılmasını istiyoruz. Bu nedenle de buradayız. İnşallah keşke daha önceler, 2 ay önce, 3 ay önce gelseydik de bu kadar kamyonu burada görüyor olabilseydik. Ama göreceksiniz bundan sonra her sokakta bu çalışmayı, bu eylemi yapacağız. Sesimizi duyana kadar, yapılan işler düzgün yapılana kadar, yapılması gereken işler düzgün yapılana kadar biz bu eylemleri ilçemizde, il başkanımız uygun görürse belki bütün ilde göreceksiniz. Diğer internette, sosyal medyada bakabilirsiniz. Bütün ilçelerimiz aynı durumda. Dolayısıyla bu konuyla ilgili duyarlılık istiyoruz yetkililerden. Sesimizi duymalarını istiyoruz. Size de bizi de bugün burada yalnız bırakmadığınız için hepinize
Evet, söyleyecek çok fazla bir söz yok aslında. Her şey ortada. Belediyemiz var, imkanları var, personeli var, bütçesi var. Fakat çalışma yok, hizmet yok. Düzenli, planlı bir şekilde hizmet yok. Çalışması için AK Parti'ye ihtiyaç var. Bugün onu gördük. Bu belediyemiz ancak basın toplantısı ya da sıkıştırmayla bir şekilde bu belediyecilik hizmetlerini yapmaya gayret ediyor.
Başka türlüsünü de yapamıyor bugüne kadar gördük. Ümit ediyoruz ki gerekirse her mahallemizde, diğer ilçelerimizde de aynı durum mevcut. Her mahallemizde basın toplantısı yapacağız. Bir nebze olsun bu sıkıntılardan kurtulmuş olacak hemşehrilerimiz. Bunun gayretinde olacağız. Ben bugün göstermiş olduğunuz hassasiyet için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu sıkıntının da bir an önce bitmesi için önce belediye yetkililerimize, sonra da diğer bütün bu işleri yüklenen firmalara da bu işleri düzenli, planlı bir şekilde yapmalarını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Biz basın mensuplarımızın özellikle şu anda yapılan yol çalışmalarını, yani dün sabahtan itibaren